Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şimdi bu kuşu bizim kapının girişinde bulduk. Kapıdan ben eve geldiğimde bizim apartmanın giriş kapısında böyle tünemiş. Güzel bir beyaz kelebek. Hayvan bayağı gezmiş. Bakın ayakları falan hepsi çok pis. Kimseye yakalanmamış. Şimdi getir buraya, getir babacığım. Buraya getir.
Ha buraya mı?
Buraya masanın üstüne koyalım. Ver babacığım. Gel gel. Gel. Şimdi biraz buna evde buğday olmadığı için gel. Biraz da su vereceğiz şimdi. Bakalım yiyecek mi? Var mı buğday? Nerede? Versene, buğday verelim. Daha iyi. Değil mi? Hı hı. Buğday verelim. Biraz da su verelim. Soğuktan hayvan çünkü mahvolmuş.
Çok soğuksun sen ben.
Bak. Hem çok zayıflamış arkadaşlar. Bu kuş kesin bir iki gündür bu dışarıda geziyor. Büyük ihtimal. Şimdi peteğin üstüne koydum. İyicene ısınsın diye.
Kapatayım ha.
Bakın tüylerini kabartmış bak. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel. Aa süper buğday. Al bunu geri dök. Al annene ver bunu. Döksün onun içine. Tabağa geri getir. Ona biraz buğday, dövülmüş buğday. Evet.
Anne.
Ver kızım onu boşaltsın.
Ay. Ay Allah.
Baksana nasıl kabartmış kendini. Vitamin var mı evde? Polvit. Hiç yok mu?
Poli bitiyor.
Ben alacaktım bilmiyorum.
Baba poli bitiyordur.
Niye yok?
Yok çünkü ilaç var ya. O yüzden. Yeter.
Kapağını kapat. Şöyle bir bırakalım. Şunu bir getireyim biraz buraya. Bir saniye.
Al anne.
Gel kızım gel.
Ama ben yapayım.
Gel. Hadi ye. Dur bir kızım dur. Yiyecek mi bakayım. Bak acıkmış gördün mü? Bak bak bak.
Ama tabii.
Sus sus.
Tabağa biraz su da koy.
Su koyacağım zaten. Bir önce biraz yem yesin. He?
Aç demek ki.
Açlıktan bitmiş hayvan bak.
Yok gördün mü baba?
Ses yapma, ses yapma. Bak nasıl yiyor.
Ya.
Kim bilir kaç gündür dışarıda bu, biliyor musun? Yeni değil yani.
Hmm.
Yazık ya. Ama aferin, kimseye gitmemiş.
Aynen. Ama çok aç.
Çok acıkmış. Bir tane tabağa da kalıntı olan şeye biraz da su koyalım şunun önüne.
Tamam yesin. Yesin.
Sirke var mı evde?
Evet.
Bir iki damla da sirke dök içine. Oh, afiyet olsun.
Baba ne güzel diyor değil mi?
Evet kızım. Gördün mü? Acıkmış çünkü.
Evet, çok acıkmış. Birazcık dolandı dolandı. Martonu korkutmuş. Ama o daha küçük. Yemeyebilir.
Evet.
O yüzden uçamaz değil mi?
Uçamıyor, görmüyor musun? Bak üşümüş, acıkmış.
<gasps> Üşümüş, acıkmış değil mi? Bak nasıl diyor, gördün mü babacığım?
Tamam, elini uzatma oraya ki yesin bak. Baksana.
Ay, çok güzel yiyor. Ama ayakları birazcık üşümüş değil mi?
Üşümüş, evet, ayakları üşümüş. Bak peteğin üstünden inmiyor.
Evet, inemiyor. Çünkü o çok güzel korkuyor. Bizden çok kötü korkuyor değil mi?
Evet, bugünkü yemeğimizdeki misafirimiz beyaz kelebek değil mi?
Evet, beyaz kelebek olabilir dışarıdaki.
Dışarıda kalmış, evsiz.
Evsiz olabilir değil mi?
Ama biz onu yeni yuvasına götüreceğiz. Nereye götüreceğiz?
Yuvasına.
Bizim kuşların içine.
Evet, bizim kuşlarımız içine götüreceğiz.
O artık bizim.
Evet, sizin olabilirse ben senin evine geleceğim valla.
Evet. Gelecek mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Ama bonzuna çıkmayacağım. Birazcık acıyor değil mi?
Tamam kızım. Ha, bak.
Aa, bu da görüyorum, gördün mü? Yiyor.
Duy, ne güzel.
Ay, ne güzel yiyor. Bak bana bakıyor, gördün mü?
Çağır bakayım gelecek mi?
Pişt, gel gel. Bak. Ay! Bak gördün mü? <laughs> Ne güzel yiyor.
Yapma öyle kızım, yapma. Su.
Al koy, elim kirli Mehmet. Hiç elleme valla, çok acıyor zaten kendini.
Çok acıkmıştı, ben de biliyorum. Dur şunu sabitleyeyim. Çekil kızım.
Baba ben de göreceğim.
Dur babacığım, bir sabitleyeyim şunu. Suyunu ayarlayalım, tamam mı?
Tamam. Baba dur. Geçebilir miyim? Ben geçeyim.
Heh, tamam. Hiç masaya dokunma kızım.
Tamam.
Şimdi su için neyi koyacağız?
Şimdi.
He.
Uy. O babasına.
Şimdi su koyacağım.
Kızım masaya dokunma.
Dokunmadım.
Dokunma.
Su koyalım. Onun için su koyuyoruz. Yeter babacığım. Yeter.
Birkaç damla sirke koyacağım ya. Bekle bebeğim.
Hı hı.
Sirke mi koyacaksın? Ne bileyim.
Hepsi mi orada? Dur bir dakika. Aa, pekmez var.
Pekmez.
Pekmez vereyim mi?
Evet, pekmez.
Banyoda.
Nerede? Burada yok. Yok.
Buraya bakmıyor, tutuyor. Bak.
Nerede?
Hey, çok güzelsin. Hadi gel. Piş piş piş. Çok güzel yedin anne.
Elimden.
Ne güzel de yersin değil mi? Sen sadece ben bir su koydum ama ketçap da koymayacağız.
Ağzı açık döküldü. Elleme kızım, elleme.
Sirke. Gel gel. Ben onu vereyim. Bakayım. Pişt, piş piş. Dede, dede, dede.
Yapma öyle.
Anne ben biraz yiyeceğim. Oy be. Hepsini bitirmişsin. Gel, gel, gel. Tamam.
Dur kızım. Oo maşallah hepsini bitirdi ha. Al sana bu da su. Bak. Hadi bakayım. Dur bakayım su içecek mi? Gördün mü? Evet arkadaşlar, yemini iyicene yedi. Bakalım suyunu da içecek mi? Doymamış hala. Hadi su iç hadi.
Nefes almadan yiyor ya. Hadi bak orada su var. Hadi kızım.
Marka yok mu?
Yok, ayağında hiçbir şey yok. Olsaydı arardık.
Bak bak.
Yok ki. Tabii ki.
Bakalım su içecek mi babacığım?
Tabii ki. Dur bakayım içecek mi? Evet.
İçecek mi? Suyu yaklaştı. İçiyor mu?
Bak biraz kendine geldi değil mi aşkım?
Evet, kendisine geldi.
Kabardı.
Kahvaltı.
O kabarması çok dışarıda kalıp aç yorgun olduğu için öyle.
Yo, sen onu bıraktın ya.
Hı.
Kendine yavaş yavaş böyle gelmeye başladı. Petekte.
Şeyin peteğin üstüne koyduk ya. Güzelmiş vallahi. Hadi suyunu iç lan.
Baba, lan deme.
İstemiyorum.
Ne diyeyim?
Lan deme, öyle konuşmak yasak.
Tamam.
Değil mi? Kuşlara böyle mama içer.
Dur bakayım bir göstereyim. Bak. Şimdi gördü, gördün mü bak.
Hmm.
Aa, içti.
Ya bak.
Gördün mü baba,
Hmm.
Of, kana kana içti vallahi.
içiyor.
Aferin kızıma. Aman. Ayaklarını sokmadan içebilirsin bak. Mis gibi.
Gördün mü baba, yemisini de yedi, bitirdi.
Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik.